Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Afyon Kocatepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunlarını veriyor. Burada mezun olan öğrencilere ve ailelerine sorular sormaya çalışacağız. Gelecekteki mesleklerini ve maaş beklentilerini soracağız. Hadi başlayalım. Mezun oldunuz, ne hissediyorsunuz diye soruyoruz.
Teşekkür ederim, çok mutluyum.
Hangi bölümden mezun oldunuz?
İç mimarlık ve çevre tasarım.
İç mimarlık. Gelecekte hangi mesleği hayal ediyorsunuz?
Şu an yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. O şekilde.
Peki maaş beklentiniz?
<laughs> Maaş beklentim <laughs> hiç söylemeyin.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok mutluyuz. 4 yıldır emek veriyoruz ve şükür sonunda geldik. İki çocuğum var benim. Hanzade ve İkranur.
İki çocuk annesi olarak mezun oluyorsunuz.
Evet. 40 yaşındayım bu arada, hatırlatmak istedim.
Maşallah.
40 yaşındayım. Geleneksel Türk Sanatları bölümü mezunuyum. İnşallah bitirdik, emek verdik. Böyle bir güzel günde bir aradayız. Çok güzel sevdiklerimiz bizimle. Mutluyuz, bu kadar.
Peki gelecekte bir meslek beklentiniz var mı?
Halk eğitimde usta öğreticiyim zaten. El sanatları hocasıyım. İnşallah orada kariyerim için düşünmüştüm bu bölüm geleneksel Türk sanatlarını. İnşallah devam ettireceğiz. Belki yüksek lisans olur. Biraz daha puanım iyi mezuniyet durumunda. Puanım da iyi, mezuniyet puanım. Belki yüksek lisans olur, doktora olur ama halk eğitimdeki eğitmenliğime devam etmeyi düşünüyorum şimdilik. Dinlenince değişebilir.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sektörde çalışmayı düşünmüyorum. Keyfi olarak okudum. Ağır abi bir yaşam tarzımız var.
Hangi bölüm okudunuz?
Sinema ve televizyon.
Neden peki keyfi olarak böyle bir bölüm?
Çok keyifli bir bölüm olduğu için.
Yani bu meslekte, bu alanda ilerlemeyecek.
Yok, sadece genel kültür olması için okudum.
Anladım.
Keyfimden.
Peki hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz?
Çeşitli seçenekler var önümde.
Ne gibi mesela?
Can kurtaranlık gibi, arkeologluk gibi.
Sinema, televizyondan mezun olup bu tarz mesleklere yöneliyorsunuz.
Evet. Genel kültür açısından çok iyi bir bölümdü. Keyfi olarak okudum.
Peki maaş beklentiniz ne gelecekte?
Ona şu an karar vermedim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Helal olsun da gerisi önemli değil.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Hangi bölümden mezun oluyorsunuz?
İç mimarlık ve çevre tasarım bölümünden mezun oluyorum.
Peki ileride hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz?
Kendi bölümümü, yani kendi mesleğimi yapmayı düşünüyorum. Farklı bir şey düşünmüyorum.
Maaş beklentiniz nedir?
Maaş beklentim yani şu an için yani belki hani yurt dışı olursa daha yüksek bir maaş beklentimiz olabilir ama şu an Türkiye şartlarında çok da yok gibi yani ama rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ya güzel bir duyguydu. Yani tavsiye ederim.
Hangi bölümde mezun oldunuz?
<laughs> Resim bölümü.
Nasıl geçti 4 yıl yani?
4 yıl hızlı geçti. İlk yıl pandemiydi. Ondan dolayı biraz şeydi, üzücüydü ama yani keyifli bölüm. Yani resim okumak. Ondan dolayı güzel bir duygu.
Peki ileride hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani ressam olmak inşallah olursa. Öyle.
Peki maaş beklentiniz nedir diye sorsam?
Ya şu an onları düşünmüyorum. Yani olacağımı inanıyorum inşallah. Hayırlısıyla olur gider.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok mutluyuz, zordu. 4 sene nasıl bitti
Hangi bölüm?
İç mimarlık. Öyle yani. Diyeceklerim bu kadar.
Hangi mesleği yapacaksınız?
Ne iç mimarlık? Ömer, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Peki maaş beklentinizi sorsam?
Gel gel. Maaş beklentim aklımda öyle bir rakam yok. Yani bu kadar söyleyeceklerim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yani çok mutluyum öncelikle. 4 yılın ardından mezun olmak çok güzel bir duygu. Bunları söyleyeyim.
Hı hı. Peki hangi işi yapmayı düşünüyorsunuz?
İç mimarlıktan devam etmeyi düşünüyorum. Farklı bölüm dalları var ama ben daha çok dekorasyon üzerine yoğunlaşmayı tercih ederim.
Maaş beklentiniz nedir?
Maaş beklentim tabii ki de günümüz şartlar altında asgari ücretin biraz üstünde beklerim ilk başta. Sonrasında daha çok farklı iş alanlarına göre değişir.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Başarılı bir dönem geçirdik. Gurur duyuyorum. Ailem yanımda, sevdiklerim yanımda.
Aileniz de burada. Siz neler söylersiniz?
Ben de kızımdan gurur duyuyorum. İnşallah hayırlı olsun vatanımıza, milletimize.
Siz neler söylüyorsunuz annesi?
Gurur duyuyorum kızımdan.
Peki gelecekte hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Gelecekte iç mimarım. Genelde bir tasarımcı olarak devam etmeyi düşünüyorum. Güzel bir firmada mimar olarak devam etmeyi düşünüyorum Allah nasip ederse.
Peki maaş beklentinizi sorsam?
Maaş beklentim, onu açıkça söylemeyeyim açıkçası.
Tabii.
İç mimarlığın beklenilen maaşını almak isterim tabii ki de.
Anladım.
Belli düzeyde.
Ya bu ne kadar peki bu beklenti?
40 bin lira ve üstü diyebilirim.
Anladım. Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Hayırlı olsun.
Mezun oldum, çok mutluyum. Aileme bu gururu yaşattığım için gerçekten çok sevinçliyim bugün.
Şöyle ailenizi de alabilirsiniz.
Tamam.
Siz neler söylersiniz?
Ben babasıyım. Çok mutluyuz. Yani bugünleri görmek nasip oldu. Sevinçliyiz.
Hı hı.
Yani İzmir'den geldik buraya kadar. Katıldık. Yani gençlerimize başarılar diliyorum.
Peki siz neler söylersiniz?
Hangi?
Valla ben de çok mutluyum. Her zamanki gibi oğlumla gurur duyuyorum. Çok mutluyuz.
Hı hı. Teşekkür ederim. Şöyle sorsam bir de gelecekte hangi işi yapmak istiyorsunuz?
Gelecekte iç mimarlık mesleğini yapmayı düşünüyorum. Belli bir süre inşaat firmalarında iç mimarlık ofislerinde çalışıp daha sonra kendi ofisimi kurmayı düşünüyorum.
Peki maaş beklentiniz ne?
Maaş beklentim başlangıçta güncel maaş oranlarına göre 20-25 bin arası.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Mezun olmak bence üzücü bir şeydi. İlk Afyon'a geldiğimde dedim burası yaşanmaz, burada çok kötü bir yer. Ama alışınca çok güzel olduğunu düşündüm. Üzülüyorum. Bir yerde seviniyorum. Daha çok iş hayatına atılacağız. Bence güzel yani genel olarak.
Peki şöyle sorsam, önceden farklı bir bölüm okuyordunuz sanırım.
Evet, önceden evet.
Sonradan sinema televizyona döndünüz. Neden böyle bir karar?
Ya ben yanlış tercih yaptım. Sosyal bilgi öğretmenliği okudum. Baktım bana göre bölüm değil. Sinema hayalimdi. Sinema okumak istedim. Sinema okuyorum.
Mezun oldunuz bugün de.
Evet, inşallah.
Peki gelecekte hangi işi yapmayı düşünüyorsunuz?
Sinemada ilerlemek istiyorum ya. Yani kurgu olur, kamera olur, hangi alanda olursa olsun sinema yani.
Peki maaş beklentiniz ne kadar?
Yani ile göre değişiyor ya. İstanbul olsa 60-70 bin, Afyon'da 30 bin lira yeter yani.
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Çok heyecanlıyım öncelikle. Okul hayatımın bitişine çok üzülüyorum ama aynı zamanda iş hayatımın başlangıcı olduğu için bundan da mutluluk duyuyorum.
Hangi bölümden mezun oldunuz?
İç mimarlık.
Peki hangi işi yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani iç mimarlık severek okuduğum bir bölümdü ve bu yönde de devam etmek istiyorum.
Hı hı. Peki maaş beklentiniz ne?
Maaş beklentim yani başlarda ülke malum asgariyle başlayıp ama kısa bir süre sonra yükselmek istiyorum biraz. Bu şekilde.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür
Mezun oldum, mutluyum. İç mimarlık çok zor bir meslek, çok zor bir bölüm. Ama hocalarımızın desteğiyle, arkadaşlarımızın özverisiyle çok güzel bir mezuniyet, yıl, dönemler oldu. Çok mutluyuz. Zor da olsa da başardık. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz?
İç mimarlık ve çevre tasarım mezunuyum. İç mimar olmayı düşünüyorum.
Hı hı.
O şekilde.
Peki maaş beklentinizi sorsam?
Maaş beklentim zaten şu an piyasa ilk mezun olduğu zamanlarda biraz zor başlıyor ama 20-30'da başlar. Ondan sonra işin kendine almasına göre yükselerek gider.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Başarılar, sağ olun.
Mutluyum. Yani çok alışık olmadığım bir şehir. Karadeniz'den geliyorum. Burası da çok farklı kurak bir sıcak.
Nasıl buldunuz Afyon'u?
Ya güzel. Yani kendi başıma yaşayınca güzel.
Nasıldı yani 4 yıl?
İnsan biraz olgunlaşıyor. Biraz kendi başına yaşayınca da. Aldığım eğitimden de hocalarımdan da çok memnunum. Başka bir şey yok.
Peki hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz?
İç mimarlık yine. Yurt dışında. Türkiye maaş beklentim Türkiye'de olursa yani 40-45 başlangıç, yurt dışında olursa daha farklı.
Maaş beklentiniz? Neden yurt dışı peki, onu da sorsam.
Çünkü ailemden birkaç kişi orada yaşıyor o yüzden. Daha fazla imkanım var. İş imkanı da daha fazla.
Peki çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
4 yıllık eğitim sürecimiz boyunca pandemi, depremler ve daha birçok sorunla ve aksilikle karşılaştık. Tüm olumsuzluklara yılmadan, yorulmadan birlikte göğüs gerdik. Yorucu ama bir o kadar da keyifli bir sürecin sonuna geldik. Bu süreçte bilgileriyle, deneyimleriyle bize yol gösteren, yardımcı olan, bize emek veren, derslerimize giren ya da girmeyen, bizlerle aynı bölümde olmasa bile yardımını esirgemeyen tüm hocalarımıza minnettarım. Her birini tanımış olduğum için, onlarla çalışma fırsatı bulduğum için kendimi şanslı ve mutlu hissediyorum. Değerli anne babalar, tüm eğitim hayatımız boyunca maddi ve manevi olarak desteğinizi esirgemeyen başta kendi ailem olmak üzere hepinize, arkadaşlarım ve kendi adıma teşekkür ederim. Sanat, sonu olmayan, zor ama bir o kadar da keyifli bir yolculuktur. Bu yolculuğun ilk adımını sizlerle birlikte tamamlamış olmaktan mutluyum. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Yurdun en ücra köşeleri dahil sanatı taşıyın, sanatı yaşatın, sanatla kalın. Mezuniyetimiz kutlu, yolumuz ve bahtımız açık olsun.
Sizleri şahsım ve fakültemiz adına saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerle birlikte Güzel Sanatlar Fakültemizin geleneksel Türk sanatları, iç mimarlık ve çevre tasarımı, resim ile sinema ve televizyon bölümlerinden mezun olacak toplam 160 öğrencimize huzurlarınızda temsili diplomalarını vereceğiz. Bugün hem mezunlarımızın hem ailelerinin büyük emek verdikleri uzun bir sürecin son günü. Diğer bir yandan ise birazdan mezun edeceğimiz sevgili öğrencilerimiz henüz diplomalarını almamış ve hala öğrenci kimliği taşırlarken onlara son defa bu kimlikleriyle hitap etme heyecanını da sizlerle paylaşıyorum. Onları öğrencilerimiz olarak son bir kez kucaklayıp meslektaşlarımız olarak sevgiyle uğurlamak istiyoruz. Saygıdeğer anne ve babalar, sizler kuşkusuz bugünkü törenin en mutlu kişilerisiniz. Bugün çocuklarınıza sağladığınız maddi ve manevi desteğin, emeklerinizin ve özverilerinizin karşılığını alıyorsunuz. Çocuklarınızın dürüst, çalışkan, saygılı, toplum değerlerini gözeten ve mutlu bireyler olmaları için yılmadan, usanmadan onları desteklediniz. Çoğu zaman kendi özgürlüklerinizden vazgeçerek onların yaşama sımsıkı tutunmaları ve kendi ayakları üzerinde durabilmeleri için çalıştınız. Hepinizi bu paha biçilmez desteklerinizden dolayı yürekten kutluyorum. Bugün çocuklarımızın üniversiteden mezun olduğunu görmenin heyecan ve gururunu yaşıyorsunuz. Bu sizin hakkınız, bunu doyasıya yaşayınız. Sevgili gençler, mezuniyet geleceğe hazırlanmakla geçen bir dönemin sonu ve kazanımlarınızı kullanarak üretken olacağınız yeni bir yaşamın başlangıcıdır. Bugünden başlayarak yeni yaşamınızda yeni sorumluluklar üstlenecek, ülkemizin gelişmesinde ve kalkınmasında daha aydınlık bir geleceğe taşınması sürecinde belirleyici bir rol oynayacaksınız. Bu süreçte sizlerden beklentimiz, yaşamınızın her döneminde bilimin ve aklın ışığında evrensel değerlere sahip, eleştirel düşünme sistemini benimsemiş, ileri görüşlü, yaratıcı, farklı düşüncelere saygılı, milli ve manevi değerlere bağlı bireyler olmanızdır. Bizleri ve özellikle mezun olmaktan gurur duyacağınız fakültemizi hiçbir zaman unutmayınız.
Her zaman gururla temsil ediniz ve bağlarınızı koparmayınız. Siz mezunlarımız bizim gurur kaynağımızsınız. Sözü daha fazla uzatmadan bu yıl tamamen fakültemiz kaynakları kullanılarak gerçekleştirilen törenin hazırlık sürecinde koordinasyonu sağlayan Dekan Yardımcımız Sena Coşkun'un şahsında tüm mezuniyet töreni tertip komitesi üyelerine, akademik ve idari personelimizle birlikte katkıda bulunan tüm öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, yaşamın yeni bir evresine adım attığınız bugünden itibaren vereceğiniz mücadelede sizlere sonsuz başarılar diliyor, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Bizim için elde edilebilecek en büyük ödül sizlerin başarısı ve mutluluğudur. Şansınız bol, bahtınız ve yolunuz açık olsun.
İbrahim Okçu, Medine Doğa Tutkun, Medine Taşçı, Mehmet Kaan Korkmaz, Melek Ağaca, Merve Oruç, Miray Karaağaç, Mithat Ecimen, Muhammed Darıcı, Mukaddes Etöz, Murat Yılmaz, Mustafa Birlik, Mümtaz Berk Uçmaklı, Necmiye Fidan, Ömer Sertkayalar, Özge Kabaoğlu, Özlem Koltuk, Rümeysa Işık, Rümeysa Leblebici, Seda Ece Salı, Seda Nur Gödekli, Sena Sölü, Sevdenur Bak, Simge Yörükseven, Şevket Çevirmen, Şeyma Özdoğan, Tuğçe Arslan, Tuğçe Avcı, Uğur Özdemir, Zakire Keskin, Zekine Koşak, Arzu Oygun, Aslı Çiçek, Barışcan Yalçın, Batuhan Aydoğan, Berat Aslan, Berkay Ünal, Berke Caymaz, Büşra Kastepe, Emine Altın Çakır, Fatma Nisa Kırmekoğlu, Feyza Özan Yavuz, Gülen Candan, İpek Karatepe, Mert Orhan, Muhammed Enes Gökdemir, Ömer Cihan Şahin, Rabia Kızıl, Sacide Tuğba, Semih Kırıcı, Süleyman Altıkaya, Tunay Sağlam, Umutcan Güzel, Yavuz Selim Doğan.
Saygıdeğer konuklar, bölümlerinde üstün başarı göstererek 7 yarı yıl itibariyle dereceyle mezun olan öğrencilerimize takdirnameleri ve ödülleri takdim edilecektir.
Ödülünü almak üzere hem fakülte hem de resim bölümü birincimiz Hasine Ayhan'ı alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz. Kendisine ödülünü takdim etmek üzere dekanımız Profesör Doktor Sayın Şerife Ebru Okuyucu'yu sahneye Davet ediyoruz.
Ödülünü takdim etmek üzere Dekan Yardımcımız Doktor Öğretim Üyesi Fevzi Nuri Kara'yı sahneye davet ediyoruz.
Hüsnegül Güzel'i ödüllerini almak üzere huzurlarınıza davet ediyoruz. Ödüllerini takdim etmek üzere Bölüm Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Fahri Güler'i sahneye davet ediyoruz.
Ödüllerini takdim etmek üzere Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nesrin Kula Demir'i sahneye davet ediyoruz.